Benjamin T V'ye hoş geldin. Bugün adaya gidiyoruz. Adada kalacağız. Küçüklüğümüzden beri hayalimizdir. Okyanusun ortasında tatil yapılır mı? Yani biz Phuket'e gelelim, her şey çok güzel ama şu okyanusun ortasındaki adalarda tatil yapsak pahalıya gelir mi? Başımıza iş gelir mi? Ulaşmak zor mu? Ya böyle odamıza timsah gelir mi? Kartal saldırır mı? Hangi otelde kalacağız oğlum? Taklaya gelmeyelim oralarda. Yani çok gitmek isteriz ama birazcık endişemiz var diyenler, bu bölüm sizin için. Sizi böyle taklaya gelmeden elinizden tutacağım, uzatın elinizi, adaya götüreceğim. Odanıza yerleştireceğim, sizi bir güzel denize sokacağım, çarşılarda gezeceğiz, inci kolyeler bile alacağız. Elimden geldiğince o ada hayatını size yaşatmaya çalışacağım. Kaldığımız otel de rüya gibi bir otel ve çok uygun fiyatlı. Instagram'dan hatırlayanlar vardır. Bir gecesine dört yüz altmış beş lira ödemiştik. Acaba dedik dolandırıldık mı, ne olacak yani, bırakın dört yüz altmış beş liraya Çeşme'de falan tatil yapmayı. İzmir'den örnek vereceğim, bilenler vardır. Basmane'de pansiyonda bile kalamazsın. Yaptığım Phuket serisinin en güzel bölümü olabilir. Phuket'te geçirdiğim en güzel dört gündü. Bakın rehberiniz olarak konuşuyorum. Biz doğayla vakit geçirelim, uygun fiyatlı olsun, akşam eğlencemiz de olsun, şöyle güzel ada tatili yapalım diyenler için Phi Phi Adası sizin için en güzel tercih. Ha, bu arada malum Ramazan ayına giriş yaptık. Bu videoda böyle yemek göstermemeye çalışacağım. Ufak ufak ucundan göstereceğim. Hakkınızı helal edin. Bu Ramazan ayı da umarım herkesin birbirine böyle hoşgörülü olduğu bir ay olur. Tutan var, tutamayan var. Herkesin kendi hayatı, kendi inanışı. Kimin de ne yaşadığını bilemezsiniz. Çok güzel bir aydayız. Bol duayla geçirelim. Böyle kırık kalplerin onarıldığı, savaşların durduğu, çocukların ölmediği, hastalıkların böyle mucizeyle iyileştiği bir ay olsun. İçimizden şöyle bir amin diyelim, videoya başlayalım. Bölüme başlamadan önce sizden bir şey rica edeceğim. Allah, ne isteyecek şimdi bizden? Sadece bu bir rica, yapmak zorunda değilsin. Aşağıda bir beğen butonu var. Ücretsiz bir buton. Ama bu mesleği yapanlar için, bizler için değerli. Hani böyle dükkandan çıkarken hayırlı işler olsun falan dersin ya, yapıyoruz hepimiz. E ben de size bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Tatile gitmişim paşam. Elimde kamera, boynumda mikrofon, video çekiyorum. E bir hayırlı işler selamı olmasın mı? Bizimki de o hesap. YouTube maalesef bize böyle bazı şartlar koyuyor. Ben de çok meraklı değilim size beğen tuşuna basın demeye. Ama bunu istiyor işte, ne yapayım? Ya ne basacağım ya diyenler vardır eminim izlerken. Her çeşit insan giriyor YouTube'a. Basmasan hiçbir şey olmaz kardeşim. Yine ücretsiz bir şekilde, çok iyi biliyorsun. Paşalar gibi bu videoyu izlemeye devam edeceksin. Ama yolculuğuma böyle manevi destek olmak isteyen varsa, dükkanımdan çıkarken bana bir hayırlı işler çakarsa çok sevinirim. Aşağıdaki beğen butonuna basmanız benim için yeterlidir. Serinin en güzel bölümü dedim. İleride bir bölüm daha var ama şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Abi öyle bir yere gittim ki altıncı bölümde izleyeceksiniz onu. Bugün Phi Phi Adası'na gidiyoruz. Bana göre Tayland'ın en güzel adalarından biri. Bak daha güzel adalar da var ama böyle tatil açısından hani gidip böyle kalacaksın yani. Phi Adası bunun için en uygun tercih. Hem doğası hem eğlencesi hem de kendini böyle daha güvende hissettiğim bir yer. Hani Tayland çok tehlikelidir, korkarız ederiz falan diyorlar ya. Gerçi ikinci bölümde anlattım, korkacak bir şey yok dedim. Ama biz sakinlik istiyoruz. Denize girelim, okyanusun ortasında bir adada kalalım, akşam çarşımıza gidelim, böyle tadında bir eğlence olsun diyenler için Phi Phi Adası. Şimdi birinci bölümde geldiğimiz Phuket'ten bu rüya gibi adaya nasıl geleceğiz? Hani bu rehber videosu ya, bölüm bölüm gidiyoruz.
Üçüncü bölümde kaldığımız otelin kapısından gelip bizi aldılar. E abi kim aldı bizi? Biz ikinci bölümde böyle bir tur satın almadık. Can Bey. Aha da bak buraya fotoğrafını koydum. Phuket'te turizmle uğraşan dünya tatlısı bir abimiz. WhatsApp numarasını da aşağı yazdım. Can Bey diyorsunuz ki biz sizi Benjamin T V'de gördük. Abi Benjamin bize dedi ki bize indirim yapacakmışsın. Biz Pi Adası'nda kalmak istiyoruz. Sallıyorum şu anda yedisi ile onu arası. yedisinde gideceğiz, onunda geri döneceğiz. Abi bize bir tane gemi ayarlar mısın? Ama Benjamin T V indirimiyle. Niye tur şirketinden almadık? E abi tur olsa adaya gideceksin, birkaç gün kalacaksın, geri geleceksin. O birkaç günde seni unuttuklarını ailesene orada. Nasıl geri dönecek? Kaldın adada. Can abiyle yedi yirmi dört böyle WhatsApp'tan iletişim kurabiliyorsun. Kendisiyle Tayland'da tanıştık. E kafanda rahat ediyor. Hiçbir çıkarım yok. Öyle hiçbir şey kazanmıyorum bundan, merak etmeyin. Size kolaylık olsun diye paylaştım. İstersen ara, istersen yüzerek git. Ne istiyorsan onu yap. Ben numarayı buraya koydum. Neyse otelin kapısından bizi aldılar. Rassana limanına doğru yola çıktık. Limana varmamız yaklaşık elli dakika sürdü. Bak bunları hep not alın. Aracımızdan valizlerimizi aldık. Bizi yine böyle bir ekip karşıladı. Yine çok ilgililerdi. Yani dediler ki bunlar bizim çocuklar, ücretleri ödendi, haberiniz olsun diye bize böyle etiket taktılar. Geldiğinizde bu etiketi böyle çıkarıp atmayın ha. Adaya ayak basana kadar sakın üstünüzden çıkarmayın. Çıkaranlar vardı, sıkıntı yaşadılar. Bakın bu notlar çok önemli. Böyle limandan geçiş kartlarımızı da verdiler. Rassana limanına girdik. Böyle oldukça kalabalıktı. Herkes turisti, Rusu, Almanı, İngiliz'i, İtalyanı, her milletten insan vardı. Biniş kartlarımızı turnikeye okuttuk. Valizlerimizle gemiye yöneldik. Valizi olan yolcuları güvenlik açısından alt kata aldılar. Ya benim valizim var, nasıl taşıyacağız onu gemiye falan diye endişe etmeyin. Gemideki görevliler size yardımcı oluyorlar. Ve abi Allah'ım o kapsül pencereden yolculuğumuz başladı. Bak koltuklar çok rahattı, gemi hiç sallanmıyordu. Bunları söylüyorum. İlla ki ince detayları merak edenler vardır. Hepimiz böyle çocuk gibi heyecanlıydık çünkü okyanusun ortasında bir adada kalmaya gidiyorduk. E Tayland'ın bütün adaları da meşhur, hani böyle rüya gibi adalar falan filan hayaller kurarken üst kattan böyle bir sevinç çığlıkları duyduk. Birileri böyle çığlıklar atıyordu. Hemen abi kapsül pencereden dışarıya baktık. Yoldaki o ilk adaları gördük. Bak o anı hiç unutmuyorum ya, böyle fantastik bir film setindeydik sanki. O anda herkes kendi dışarı attı, bak hissetmeye çalışın. Böyle hayranlıkla izledik. Ule dedim nasıl bir yerdeyiz? Burası neresi? Bak siz de görüyorsunuz. Ya şu görüntüye baksana, burası senin evin olacak. Burada üç dört gün kalacaksın. Bunları niye söylüyorum? Kendinizi benim yerime koyun, oradaymışsınız gibi hayal edin. Okyanusun ortasında bir adada kalmak çok farklı bir his. Yani düşünsene sadece bir adada kalmıyorsun. Kaldığın adalar da böyle rüya gibi adalar. Limana yaklaşmaya başladık. Arka kısımda da meşhur bir plaj var. Orayı da çok merak ediyoruz. Yani bir an önce gidip orayı görmek istiyoruz. Abi içimden de hala böyle ulan ucuza otel tuttuk, dolandırıldık mı acaba falan. Hep o düşünceler devam ediyor. Gemi limana yanaştı. Öyle koştur koştur da değil ha. Herkes birbirine saygılı bir şekilde inmeye başladı. Pek alışık olduğumuz şeyler değil bunlar. Limana ayak bastığımda hala burada olduğumun şaşkınlığını yaşıyordum. E limana geldik. Oteli nasıl bulacağız? Otelin görevlileri gelmeden önce bize dedi ki biz sizi karşılayacağız, sizi alacağız, otele götüreceğiz, hiç merak etmeyin. Önceki bölümlerde turistlerle ne kadar ilgili olduklarını anlatmıştım.
Sonra adanın çarşısına girdik. İnsan böyle Datça'da, Bodrum'daki çarşılara benzetiyor. Ama biz okyanusun ortasındayız. Bu hisler çok farklı. Bu söylediğimi sürekli tekrarlıyorum. Tekrarlamaya devam edeceğim. Çünkü geldiğinizde aynı şeyi defalarca düşüneceksiniz. Şu an izlerken belki bunu anlamıyorsun ya, sürekli tekrarlıyor diyorsun ama orada böyle bir hissiyat oluşuyor. Bunların aynılarını siz de hissedeceksiniz, ondan söylüyorum. Phi Adası da dünyanın birçok noktasından her milletten insanı görmek mümkün. Şöyle yalnız gelenler için söylüyorum, hani böyle yalnız geliriz, yalnız kalır mıyız orada falan. Bu adada kalırsanız asla yalnız kalmazsınız çünkü sürekli birileriyle tanışıyorsunuz. Neyse, otelin görevlisi bize söz verdiği gibi geldi, eşyalarımızı aldı, bu arabaya yükledik. Dedi ki beni takip edin. Otelimize doğru yürümeye başladık. Yani çok saçma gelecek belki ama hayatımdaki en güzel otele yürüme aktivitesiydi. Çünkü kalacağımız odayı merak ediyorduk. Arkadaki meşhur plajı merak ediyorduk. E adada yürürken böyle çarşı gördük falan, çok hoşumuza gitti. Yani biz ada deyince tabii ıssız bir yer düşündük ama bunları görmek çok iyi geldi. Ve Pi Adası'nın meşhur plajı ve ada manzarası böyle ucundan ucundan gözükmeye başladı. Plaj muhteşem gözüküyordu. Sürekli böyle sırıtarak bakıyordum etrafa. Sabahları yüzümü yıkamak için denize atlayacağım falan dedim hep. Düşünsene abi, dört gün bu adadasın. Burası senin evin. Allah'ım inşallah şu an izleyen kim varsa size de nasip olur. Buralara gelmek, bu yollarda yürümek. Şu an izlerken imkansız gibi geliyor ama geleceğim lan ben buralara deyin. Kendinize söz verin. Ben bu hayatın bu kadar kahrını çekiyorsam, bu kadar mobbinglere katlanıyorsam, sabah dokuz akşam beş işe gidiyorsam buraya da geleceğim ulan deyin. Gelirseniz de beni anın, hangi yıl olursa Instagram'dan fotoğraf atın. Biz geldik kardeş, hayalimizi gerçekleştirdik diye videolar çekin. Kaç yıl geçerse geçsin ben unutmam. Görünce de sizin adınıza çok mutlu olurum. Otele geldiğimizde böyle etraftaki düzenden, güler yüzden dedik tamam biz dolandırılmadık. Böyle güzel bir odada kalacağımızı hissetmiştik. Tabii orta güzellikte bir yer falan diye düşünüyorduk. Telefonumu açtım, rezervasyon bilgilerini gösterdim. Bize böyle su ikram ettiler. Pipetle su içtik <laughs> falan. Çok ilginçti. Odanın anahtarını teslim aldık ve hiçbir şey bilmeden yürümeye başladık. Bakın Phuket Bali gibi değil. Bali'de çok farklı, şöyle çok güzel oteller var. Hatta burada lüks denilen oteller bile bak ilk bölümde izlediğiniz eski püskü. Sürekli böyle rüya gibi oda falan diyorum ama Phuket'te öyle bir otel kültürü var ki. Şimdi sen otel görmemişsin amma abarttın falan, biz ne oteller gördük diye böbürlenip düşünen böyle ulu bilgeler vardır aramızda. Sen gel kardeşim Phuket'e bir yirmi gün kal, otelleri bir gör, ondan sonra ne demek istediğimi anlarsın. Şimdi odamıza bir girdik. İlk banyoya baktık. Phuket'te en önemli şey banyo. İlk bölümde başıma gelenleri hatırlıyorsunuz. Banyomuz tertemizdi. Her şeyi düşünmüşler. Odamız da harikaydı. Her şey böyle dört dörtlük. Abi ben o perdeyi bir açtım. Dışarıya bir çıktım. Ula dedim neredeyiz? Havuza bak. Okyanusa bak. Karşıdaki adayı görüyor musun? Dedim biz bunu hak edecek ne yaptık bu hayatta? Ya dört yüz altmış beş liraya böyle odada nasıl kalınır? iki bin dokuz yılına mı ışınlandık abi? Kendimizi böyle o kadar şanslı hissettik ki. Şimdi hemen şu otel konusunda konuşalım. Büyük bir parantez otel konusu. Birincisi hangi otelde kalacağız? Hangisini öneriyorsun? Birinci ve ikinci bölümde gösterdiğim Patong plajında kalacaksanız Safari Beach Otel'de kalıyorsunuz. Bakın buraya kocaman yazdım. Orada kalıyorsun. Gayet temiz. Beşinci bölümde sizi oraya da götüreceğim. Odaları falan gezeriz. Bahçesini dolaşırız. Patong'da hangi otelde kalınır? Hem konumu iyi olsun, hem temiz olsun, hem ucuz olsun. Kendimizi de böyle iyi hissedelim diyorsan Safari Beach Otel. Peki Pi Adası'nda hangi otelde kalıyoruz? Princess Resort Hotel. Yani bu kaldığım otel ismini söylüyorum. Tekrar ediyorum, Princess Resort Hotel.
E biz bu otellerde uygun fiyata nasıl kalacağız? Yani ucuza Phuket tatili nasıl yapılır serimin en önemli yerlerinden birindeyiz. Hani böyle ikinci bölümde Benjamin'in beş adımda korkunç pazarlık taktikleri falan anlatmıştım, hatırlarsınız belki. Bu konuda onun kadar önemli. Booking nokta com diye bir site var, biliyorsunuzdur. Booking'e girip otel seçiyorsunuz. Çok güzel bir arayüzü var. Ama bu site otellerden çok fazla komisyon alıyor. Bakın burayı çok dikkatli dinleyin sevgili Benjamin T V yolcuları. Her ne ülkeye giderseniz gidin, Booking'ten otel seçin, sonra otelin sitesine girip onlara mail atın. Aradaki fiyat farkını görünce şaşıracaksınız. Bu kaldığım otel için o dönemde Booking'de gecelik bin yüz lira yazıyordu. Otele direkt sorduğumda dört yüz altmış beş lira olduğunu öğrendim. Yani aradaki fiyat farkına bakar mısınız? Ben Pi Adası'nda kaldığım bu oteli yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde tuttum. Şimdi hemen manyak mısın ya? on ay önceden otel mi tutulur diyenler olacaktır. Yani böyle düşünen arkadaşlarım maddi durumları yeterli düzeyde olabilir ama kusura bakmasınlar. Bizim böyle cennet gibi ülkelere son dakika plan yapma ne lüksümüz var ne de gücümüz var. O zengin arkadaşlar da çıksın gitsin videomdan. Yani ne işiniz var burada? Biz burada ucuza Phuket tatili anlatıyoruz. Gidin abi verin dolarlarınızı, yüz binlik Phuket tatilleri satın alın. Ya bizim olayımız çok farklı. Ben tüm Phuket tatilimi on ay önceden satın aldım. Yani gidiş dönüş uçak biletleri, kaldığım oteller falan on sekiz on dokuz lira falan tuttu. Yani bu fiyatı daha da aşağı çekebilirsin istersen ama ben biraz daha iyi otellerde kalmaya çalıştım. Tercih senin tabii. Böyle bir otelde kalmak, bu rakama, manzara falan inanılmaz güzel. Yolda yorucu değildi. Ben daha yorucu bir yol bekliyordum. Yani iki saat sürecek deyince dedim herhalde bayağı sefil olacağız yolda ama çok rahat geçti yolculuk. İlk kaldığımız otel iyi değildi. Yani iyiydi aslında ama eski bir oteldi. Çok böcek vardı. Kokuyordu sokaklar falan. Oradan buraya gelmek çok farklı. Yani aslında bu videoları çekme amacım da bu. Siz geldiğinizde sürprizlerle karşılaşmayın. Bakın ben karşılaştım. Aynı hataları yapmayın. Bu sabah çok erken kalktım. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra hem bir discover yaparız. Birlikte gezeriz. Etrafı göstereyim. Burada drone da kaldırırım ben. Drone'la da bakarız şöyle manzaraya. Şimdi biraz izninizle dinleneceğim. Sonra dışarıda buluşuruz. Neyse abi hemen yüzelim dedik. Plaja geçtik. Durduramıyoruz böyle kendimizi. Koştuk plaja. Yani şu anda siz de izliyorsunuz, görüyorsunuz. Ne anlatayım ki şimdi? Nasıl betimleyeyim ben bunu? Yani Şubat ayında sıcacık denizlerde yüzüyorsun. Bu hissiyat bile çok farklı.
Oğlum ne yaşıyorum ben? Nasıl bir şey bu ya? Suya bak abi. Oğlum çok mutluyum ya. Yani böyle hislerimi bu kadar anlatamadığım ilk video bu herhalde. Oğlum gene bir yılan gibi bir şey geldi ya. Aşağıda değişik bir şey gördüm. Göz göze gelmek istemedim şu anda. Çok açıldım. Oradan bağırıyorlar gel gel diye de ben gidiyorum yavaş yavaş. Oğlum tsunami tsunami olmasın burada. Allah. Şöyle göstereyim. Bunlar hep anı. Kimse izlemese de kendime çekiyorum.
İlk günden de hemen drone'umu kaldırdım. Bu plajı, adayı böyle yüksekten görelim istedim. Şimdi size birkaç saniye o görüntüleri vereceğim. Drone'uma da iki kez kartal saldırdı bu arada. Yani burada drone uçurmak riskliydi. Hatta görevliler kaldırmayın yapmayın dediler. Şu yüzden söylüyorum. Bu görüntüler çok değerli. Sizler için çektim. Birkaç saniye görelim. Belki hala izleyen varsa şu an beni bu görüntülerin hatırına aşağıdaki <laughs> beğen tuşuna basar. Görüntülerden sonra size adayı gezdireceğim.
Our hearts beat to the city streets.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Kendimizi hemen böyle adanın çarşısına attık. Adanın sokakları hep böyleydi. Dar sokaklar. Her yerde dükkanlar, yemek yeme yerleri. Yani ilginçtir, Patong'a göre daha ucuzdu Phi Adası. Yani çok saçma geliyor değil mi? Türkiye'de olsa bir adaya gidersen daha pahalı olur. Hani şey kafası var ya vicdansızlarda. Adaya geldi, mecbur bunları almaya. Yükseltin fiyatları. Neyse, konuştukça canım sıkılıyor. Bu konulara girmeyeceğim. Burada öyle değildi. Geldiğimizden beri sürekli bahsettikleri bir şey de var. Adalarda inciler çok ucuz, mutlaka alın diyorlardı. Hemen Türkiye'deki inci fiyatlarına baktık. Burasıyla karşılaştırdık. Gerçekten arada böyle dağlar kadar fark vardı. Hatta sahte mahte mi diye düşündüm ben. Gittik ateşte falan yaktık, test ettik. Hepsi gerçekti. Anneme de buradan inci bir bileklik aldım. Kendisi şu an izliyordur eminim. Yeni öğreniyor. Anne dönünce inci bilekliğini vereceğim. <laughs> Güzel günlerde kullan. İlk günümüzün sonuna gelmiştik. Güneş batıyordu. Akşam yemeği için hemen böyle bir arayışa geçtik. Yemek fiyatlarını çok merak ediyordum. Tabii gelmeden önce nerede yeriz falan filan diye araştırmıştım. Bak bunu içtenlikle söylüyorum. Tekstil, takı, yemek, burada her şeyi bulabilirsiniz ve Patong'a göre daha uygun fiyatlar. Adada döviz bürosu da vardı. Bunu da soranlar olacaktır eminim. A T M'ler bile vardı. Hatta adada hastane vardı <laughs> abi. Hastane koymuş adamlar adaya. Adada inşaatlar kötü gözükmesin diye renkli duvarlarla kapatıyorlar. Adada böyle huzur var abi. Aman turistler bizi beğensin, mutlu olsun, günleri güzel geçsin, böyle gözleri kötü bir şey görmesin diye uğraşıyorlar. Biz de böyle bunları gördükçe kendimizi daha iyi hissediyorduk. Yani Phuket güzel bir yer. Okey, Patong Matong gezdik falan ama net bir şekilde söylüyorum. Phuket'te en güzel tatil Phi Phi adasında yapılır. Yani hem doğası, eğlenceleri, yani alışverişi bile Patong'a göre daha ucuz. Bir de burada daha medeni insanlar var. Masaj salonları bile daha temiz Patong'a göre. Bu adadan kalkan gemilerle de birçok noktaya gidebiliyorsun, turlara katılabiliyorsun. Yani çevrenizde illaki böyle çılgın arkadaşlarınız vardır. Hadi kalkalım gidelim, bak şurayı yaşayalım falan diye. Yani sen bir yerden cesaret almak istiyorsan bu bilgileri paylaş arkadaşınla. Abi gidelim şurayı yaşayalım ya de. E Benjamin, gece hayatı nasıl oranın? İşte eğlence var mı? Hani biz geleceğiz, tam doğayı seviyoruz ama işte sıkılmayalım abi orada. Böyle düşünen varsa Phi Adası'nda her türlü eğlenceyi bulabilirsin. Hatta şunu söyleyeyim, her gece bütün kumsallarda ücretsiz izleyebileceğiniz ateş gösterileri yapılıyor. Bu ateş gösterisi adanın bir kültürü. Her akşam insanlar sahaya iniyor kumsallara, bu ateş gösterilerini izliyor.
İşte canlı müzik, disco tarzı yedi sekiz tane de yer var. O görüntüleri paylaşmayacağım ama oldukça eğlenceli ortamlar. Yani onları niye paylaşmıyorsun falan diyenler, ya turistlerin giyim tarzları fazla rahattı. O görüntüleri koymak istemedim. Yani niyetim böyle açık şeylerle izleyiciyi çekmek değil. Benzeri şeyleri merak ediyorsan bir sürü video var. Çık kanalımdan git onları izle. İlk akşam yemeğimizi burada yedik. Bak bu bir tavsiye sadece. Burada etler helal. Ben bu konulara birazcık özen gösteriyorum. Böyle bir yapım var. Yani isteyen gitsin domuz eti yesin. Bana ne? Beni hiç ilgilendirmez. Ben sadece böyle düşünen falan varsa diye tavsiyede bulunuyorum. Burası adanın en uygun fiyatlı yeri. Her çeşit yemek var. İsmi de Fada Plaza olarak geçiyor. Bunu mutlaka not alın. Buradaki yemeklerle ilgili çektiğim çok video vardı. İşte sokak lezzetleri, tatlılar, dondurmalar, balıklar falan ama hiçbirini şu anda ekrana veremiyorum. Videonun başında da söyledim. Malum Ramazan ayındayız. Rehber videosu çekeceğiz diye günah girmeyelim. Siz böyle izlemişsiniz gibi hayal edin. Çok olmayacak böyle ama yapacak bir şey yok.
Şu an size çok ilginç bir olay göstereceğim. Medcezir. Ülkemizde böyle ufak tefek medcezirler oluyor. Burada Medcezir'in dibini yaşıyoruz şu anda. Sabah deniz çekiliyor. İlginç bir manzara. Sabah böyle on on bire doğru geri geliyor ve yemyeşil bir okyanusa dönüşüyor burası. Şimdi bu halini göstermek istiyorum size. Çok ilginç. Bakın insanların yürüdüğünü görüyor musunuz? Bak. Bir saat sonra burayı tanıyamayacaksınız. Yani böyle bir manzarayla ilk defa karşılaşıyorum. Şu karşıdaki adanın güzelliği bu arada. Orada yürüyen bir çift var. Onlar muhtemelen taksi kiraladılar. Bu çevredeki koyları gezdiriyorlar. Normalde tekneler buradan alıyor. <laughs> Ta oraya yürüyorlar. Çünkü tekne giremiyor. Çünkü bir medcezir var. Şuramdan bir şey ısırdı beni. Ne ısırdı bilmiyorum. Artık alıştı vücudum gerçi, yani bayağıdır buradayım. Burada ısırılıyorsun, sokuluyorsun. Mesela Türkiye'de sivrisineklerden nefret ederim. En ufak bir sinek göreyim falan uzaklaşırım o alandan, kalkalım derim. Artık burada sivrisinek geliyor falan. Diyorum onun da ihtiyacı var. Çünkü buradaki insanlar da öyle. Mesela hiç böcek falan öldürdüklerini görmedim. Videolar nasıl geçiyor bilmiyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Burada hem bir tatil yapmaya çalışıyorum hem elimde kamera. Bilgi de aktarmaya çalışıyorum. Geldiğinizde benim yaşadıklarımı yaşamayın, bilinçli olarak gelin diye. Burada iki günüm daha var. İki gün sonra Phuket'in Tap adasına gideceğim. En efsane adasına. Yol bayağı uzun. Artık o son ada olur büyük ihtimalle. Zaten param bitmiş olur. Muhtemelen ben artık yavaş yavaş dönüş yoluna geçerim. Abi şeyi çok özledim ya. Zeytini çok özledim. Peyniri çok özledim. Bir de böyle normal tuzlu tereyağlı pilavı özledim. Buradaki pilavlar çok kötü ya.
Adada böyle gün batımına doğru plajları, sokakları falan herkes terk ediyor. Böyle insanlar azalıyor. İkinci gün merak ettik abi, dedik bunlar nereye gidiyor? Burada hem böyle adayı hem de gün batımını izlemek için viewpoint noktaları varmış. Çok meşhurmuş. Yani böyle her milletten insan orada toplanıyor. Ada sakinleri günü orada batırıyoruz. Yani bu adadaki her şey çok güzeldi. Artık nasıl anlatayım size? Bu viewpoint'e gidiş maceramı falan da detaylı şekilde Instagram hesabımda paylaşacağım birkaç gün sonra. İzlemek isteyen varsa eşlik edebilir. Bak aşağıda yazdım. Tam o viewpoint'i drone da kaldırmıştım. Şimdi o kanalım için çektiğim görüntüleri birkaç saniyeliğine izleyelim.
Neyse videonun sonuna geldik. Bilmiyorum nasıl geçti. Pi Adası'nı size yaşatmaya çalıştım. Memnun musun? Belki şu anda izleyen yoktur. Tek başıma konuşuyorumdur. Hala orada biri varsa varlığını hissetmek istiyorum. Yazdığınız bütün yorumları okuyorum abi. sekiz bin kilometre uzaktan. Yani diyorum ki izleyen birileri var. İçimden de hep diyorum valla izleyen herkes inşallah gelir burayı yaşar. beşinci bölümde ne yapacağız? Şehir turuna gideceğiz. Kaplanları seveceğiz. Fillerle safari yapacağız. Sizi gece pazarına götüreceğim. Hatta gideceğiz o devasa Buda'yı göreceğiz. Bak Instagram hesabımı da aşağı koydum. Instagram kullanan varsa takip edebilir. Anlık paylaşımlar yapıyorum oradan. Hem iletişimde de kalmış oluruz. Eğer memnunsan, hala benimle devam etmek istiyorsan beşinci bölümde görüşürüz kardeşim. Aşağıda bir beğen butonu var. Hala basmadıysan basma. Zaten ya bu saate kadar niye basmadın? Demek ki basmak istemiyorsun, basma. Canın sağ olsun, ne diyeyim. Vatanımıza selam olsun. Tekrardan hayırlı Ramazanlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.
Şu dayı aşağıda yolunu bulmuş, fotoğraf çekiyor. Birazdan o fotoğrafları bize satmaya çalışacak. Kapitalizmin şeyi şey olsun. Bir şey de söyleyemedim. Fil o kadar çok sallanıyor ki. Allah.